Hocam pazar serimizin üçüncü bölümünden merhabalar. Öncelikle nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hayat güzel devam ediyordur. Benim güzel devam ediyor. Niye diye soracak olursan sabahına tüm itemler satılmış. Hepsinin K S C'sini bıraktım. Son üç tane M D'nin alamamışım. Böyle bir Solosmon'dan M M M fazla yazdık. Solos M M M veya D V satılık mı diye başlayalım videomuza. Bu itemleri alacağız. iki yüz on iki M var. Bir de War Flash'lara D C Flash hiç ellenmemiş. Dursunlar, videonun sonuna kadar satılır diye düşünüyorum. Video başlasın kanki. Enion Bow falan, Smite Hammer hepsini alırız yani.
Ulan ben sana güzellik yapmaz mıyım geri zeka?
Hocam yüz kırk M'den sekiz Glaive yakaladık galiba. Arkadaş gelirse eğer. Geleceğim dedi. yüz kırk M'den artı sekiz Glaive alıyoruz. Muhtemelen yüz altmışa falan satacağız. Şu an pazarda yüz yetmiş sekiz ama bunun yüz altmış dokuz. yüz altmışa satarız biz bunu. Ama tabii gelirse. İlk itemimizi alıyoruz. Scorting bulduk otuz beş M'den. Şu an selde en ucuzu kırk altı olması lazım. Bakacağız birazdan tekrardan. otuz beşe Scorting'i aldık. Umarım doğru almışızdır. Şöyle bir sell fiyatına bakalım. kırk beş aynen, güzel para buradan. Güzel güzel. D S'si de vardı arkadaşın ama şu an buy fiyatıyla sell fiyatı çok dengeli. Arada güzel farklar oluyor. Bugün güzel şeyler toplayabiliriz gibi. Şimdi seksen iki M'den bir tane de Iron Impact alacağız. Bunda sell fiyatı ne kadar diye soracak olursan seksen sekize pazarda var şu anda, doksan üstüne kuracağım ya. Bakacağız. Böyle seksen iki M'den sayalım. Iron Impact artı yedi. Bunda Lightning şeyi de basılı. Bu, bu güzel para eder. Hayırlı uğurlu olsun. Temiz. Oğlum bizim sermaye arttı. Biz item toplayabiliyoruz lan. Vallahi dur bakalım daha neler olacak. Şimdi bir tane daha M D bulduk. M D alacağız. Yine buy fiyatı aşağısını alıyoruz. on üç nokta altıdan alacağız. Hocam sakin mi olsak acaba? Niye trade atamıyorum? Heh. on üç nokta altı. Şu an on beş M'ye falan çıkmış. M D'nin fiyatı artmış. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel. Buradan güzel kar ettik.
Boşalt lan kasayı. Şu anda seni gasp ediyorum.
on üç nokta altıdan bir tane daha M D alıyoruz. Kanka bunları biz on altıdan falan satacağız herhalde ya. Nasıl olacak bilmiyorum ama şu an piyasası artıyor. Hafta sonu diye büyük ihtimalle. Umarım artı bir falan kitlememiştir. Neyse güzel. Devam, parayı bitirelim. Kanka şimdi çok güzel bir ticaret. Tanesi sekiz M'den sekiz tane şey alacağız. Nereye gitti la bu?
Allah seni kahretsin Bill Gates. Sen de yargılanacaksın.
sekiz, sekiz tane <laughs> Vortex Bow alıyoruz. Adamın bir tane atmış dedim. P M'den teklif yapayım. sekiz M'den dedik. Adam dokuz tane bastı. sekiz tanesini alacağız şimdi. yedi yedi yedi. Hayırlı uğurlu olsun. Tanesini on buçuktan satarız bunları.
Güzel ticaret severiz. Şimdi pazarı kurduk. Scorting'i kırk dört sekiz yüzden Iron Impact'ı birazcık pahalıya kurduk. doksan beş dört yüz. Mirage'ler on beş sekiz yüz. Bunları da on bir dört yüzden kurdum. Vortex'leri de pahalıya kurdum. Bakalım sabaha bir şeyler satılacak mı? iki yüz altmış üç M var. Artı bir de flash'lar var. Şu an tahminimce iki yüz sekseni geçtik. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Bakalım sabah hangileri satılacak. Şimdi öncelikle günaydın. iki adet satışımız olmuş. Mirage Dagger'lar satılmış. Geri kalanı duruyor. Şimdi bunu yan bilgisayara atacağız. Oradan da üçe bırakacağız. Dur bakayım. Birisi bizden bir şey mi bakıyor? Yok. Zaten içime de pazar kurmuşlar anasını avradını. Yan bilgisayara bırakıyoruz. Bakalım item satılırsa K S C'sini gösteririm. Evet hocam, aradan yaklaşık üç gün geçti. O kadar zor satıldı ki itemler. Şöyle birisi dokuz sekiz Glaive basmış. Bunu on yapalım. Adam P M'si bloklu ya. sekiz Raptor'u da alamıyoruz. üç gün falan geçti. Totalde dört gün bitmiş oldu. İlk itemleri aldığımız ilk satıştan sonra. beşinci gündeyiz yani kısacası. Bu bir haftalık olacak bu video büyük ihtimalle. Hocam Iron Impact'tan bir buçuk M kar ettik. Scorting'den altı M kar ettik. Vortex'ler dokuz sekiz yüzden iki tane satıldı. Birazcık D C Flash satıldı. Vortex Bowl'ları almakta birazcık hata yaptık.
Ben bunları nasıl yiyorum ya? Ben bunları nasıl yiyorum? Batuhan!
Maalesef ki satılmıyor. Hızlı satılan bir şey değil. Hani Iron Impact'da hani hızlı satamadık. Daha yeni satıldı Iron Impact. Iron Impact satıldı. Scorting satıldı. Ondan sonra kayda girdim zaten. Para anca oluşmuştu üzerimde. M D'miz falan vardı galiba. Aynen. M D'ler hızlı bir şekilde satıldı. İnanılmaz zor şu an pazar yapması. Piyasa çok durgun. Zero'da ne item alışverişi yapılıyor ne upgrade yapılıyor derken sol aşağıda upgrade yapıldığına bakmayın. Daha yeni yapılıyor. Muhtemelen hafta sonu beklememiz gerekecek. Şimdi birazcık daha item toplayalım. Ondan sonra bir pazar daha kuralım bakalım nasıl olacak. Hocam şöyle dururken adam bir spam attı ucuza yedi Raptor <laughs> bırakacağım diye. yüz otuz iki M'den aldık bunu da. Bunu da bakalım kaça satacağız. Hayırlı olsun kanki. Hiç tanıyorum falan da demedi. Herhalde biliyor. Daha önceden P M attı, attıklarımızdan. Para lazım bize ya. Bize gerçekten sermaye lazım. Çok boş, bir daha Vortex Bow almam. Satılmıyor çünkü. Oğlum bir hafta geçti. Benim ettiğim otuz M'in kırk M'in anlamı kaldı şu an. Ay boş boşuna bilgisayar şey işgal ediyor yani. Elektrik harcıyor. Tanesi on dört M'den M D alıyoruz. on beş sekiz yüze kuracağız. Kaç para ediyordu lan? on dört çarpı kırk iki M. Tamamdır, parayı bitirdik. Bunun kayıtlı kaldığı için böyle yapıyor bu arada. üç tane yedi M D hayırlı uğurlu olsun. Tamamdır, pazarımızı kuralım. Yatalım, sonra bu itemler satılsın. Tekrardan toplayalım falan fişman.
Evet, pazarı kuruyoruz. Kalan parayla da War Flash çektim üç nokta ikiden. Şu an total değerimiz bu şekilde. iki yüz seksen yedi M, iki yüz yetmiş dokuza falan. iki yüz kırkla başladık. elli M kar etmiş olacağız. Raptor'u yüz kırk dokuzdan kurduk. Bunları on beş sekiz yüzden. Vortex'ler dokuz sekiz yüz. Vortex Bow bizi çok yavaşlattı ya. Mentali de bozdu. Pazarda da satılmadı. İki tanesini satabildik daha. Bir önceki videoya yorumlar için teşekkür ediyorum. Yorum atmışsınız. Hocam bu şekilde devam edelim. Bana önereceğiniz şu slotu dön, şunu yap, bunu yap, her türlü yorumu açığım. Birazcık daha etkileşim olsun. Teşekkür ediyorum bir önceki hem beğeniler hem de yorumlar için. Videoya geçiyoruz. Ama kanala da abone oluyorsun, like atıyorsun, yorum atıyorsun. Bunlar önemli. Önemli. Arkadaşlar şimdi altıncı güne geçmiş bulunmaktayız. Bir gün bakmadık. Normalde yedi gün oldu falan ama videoyu atalı. Bir önceki videoyu montajlıyorum ediyorum. Böyle bir gün falan sekiyor. Tam emin de değiliz. Şu premium bittiği anda on dokuz günü kalmış. Hatta bir üç dört gün kala bir ayı tamamlamış olacağız. İtemler satıldı. Elimizde üç tane Vortex Bow kaldı. iki tane de M D kaldı. En son aldığımız Raptor'u da sattım. K S C'sini bıraktım. Hani videonun başına ne kadar param olduğunu bile hatırlamıyorum ya. En son videoyu iki yüz kırk, iki yüz yirmi dörtte mi kapatmıştık? Bir şeyle kapatmıştık ama bilmiyorum. Şu an yani bunlar kar oldu gibi bir şey oldu. War Flash'lar satıldı, D C Flash'lar satıldı. Tekrardan bunları alacağız. Yine biz dolayacağız. Ondan sonra en son ettiğimiz karı göstereceğiz. Son bir item toplama evresindeyiz. Yine bir on ikili bir şeyler toplayacağız. Muhtemelen bir video daha böyle devam etmeyi düşünüyorum. Eğer baktım güzel kazanç olmuyor, bu sermayeyi on G B'ye kendim çıkartacağım. Ben çünkü hızlı video atmam lazım. Bir de kanala başka LoL videosu da atmaya başladım. Yan kanala da Stardew Valley videosu atmaya başlayacağım yarından itibaren. Bunlara da destek olmanız gerekiyor ki büyüyelim artık. Hocam tıklamıyorsun bak. Tıklama oranı yüzde bir falan. Allah'ım yarabbim. Sadece Knight oynamak için mi geldiniz dünyaya? Birazcık yeniliklere açık olun ya. Yeni bir şey de değil anasını satayım LoL. on dört on beş yıllık oyun. Garip bir kitle. Vallahi çok büyük garip bir kitle. Ya video falan da güzel yani ha. Şş, videolara da bir bakın ha.
Yüreğim dankladı dankladı. Onun gibi öldü.
Bakalım birazcık daha itemimizi toplayalım. Yani bir döngüye girdim. Oradan çıkmaya çalışıyorum aslında da. Bakalım nasıl çıkacağız. Çıktığımızda da çok güzel olacak da. Elbet bir gün çıkacağım. Ya bir de bir şey eklemek istiyorum. Burada şu Vortex Bow'u asla almayın ya. sekiz M'e aldık. Bunu on M dört yüzden satıldı bazıları. Bazıları dokuz M sekiz yüzden satıldı. İki tanesi dokuz sekiz yüzden. Geri kalanı
Kim diyor uyuşturucu kullanıyor?
beş milyon niye verdi sana?
Ayakta mı duramıyorum?
Evet.
Niye mi verdi beş milyonu?
He?
Ya.
Ya mı satıyorsun onu sen?
beş milyona satmıyorum kurban olduğum bak.
He? Ne oldu?
Dört kere ha ha- haca gittik geldik. Ana daha yaz söyle. Gerçek öyle bir şey değil, Kur'an satıyorum tamam.
Sonra ne oldu?
on dört yüzden satıldı. Hala da duruyor. altı gün geçti ya ben bunları alalı. Kaç gün geçti yani? beş gün falan geçti. Çok uzun zamandır bunlar hala da pazarda. M D'leri de satamadık. Yani bir tanesi gitti ama hadi M D çok önemli değil ya. M D bir şekilde satılır. Birazcık daha uyguna kursam satılacaktı M D. Hani Raptorlar da geç satılıyor. Raptor hatta şansa satılıyor. Birisi rastgele pazarıma tıklarsa eğer en ucuza kurmadığım için, hani en ucuza kursam zaten kar edemiyoruz. beş yüz K altı yüz K kar ettiriyor. O da ayrı bir şey. Hani o civar bir şey satmayı düşünüyorsan git buy pazara at zaten. Bunu da anlam veremiyorum. Git buy pazara at. Niye bekliyorsun? Sen de bekliyorsun. Bizi de şey yapıyorsun. Hani birisi gelecek pazar seyircisi olmayan upgrade yapan öyle seçecek de öyle alacak. Pazar maalesef ki düşük sermayede böyle yapılıyor. Rastgele birisi M D atmıştı. İzleyicimiz çıktı hocam. on dörtten bırakıyorum yazdı M D'leri. altı tane M D denkledik. M D alalım bari ya. Bu adamla da boş ver kardeşim. sekize sallarım daha iyi. Bana ölücülük yapmayın. Şimdi eBay'e verdiğim teklif yetmiş dört, tamam mı? Ölücü diyor. Sadece göstermek istiyorum. Bak en düşük pazarda yetmiş yedi. Bir buçuk M falan vergi zaten bunun. Hatta iki M desen yetmiş beş. De ağzına sıçayım senin ya. Tövbe tövbe. Bak küp, agresif ben oluyorum yani. Ne kadar ediyordu bunun da altı tanesi? Hesap makinesinden <laughs> bakmıştım, dur bakayım. Allah'ım ya Rabbim ya. seksen dört. Hayır, neyine ölücülük yapıyorum? Pazarda yetmiş yedi zaten. yetmiş dört vermişim. Neyine ölücülük yapıyoruz? seksen dört. Selam gönderdi. Teşekkür ediyoruz kendisine. Öpücüklerimi de gönderiyorum. Alo. Ha. Kardeşimle muhabbet ediyordum. Gel dedi sana bir tane bes hediye edeyim dedi. Dedim olur, yenir. Haberi yok YouTuber falan olduğundan. Teşekkür ettik kendisine <laughs> durduk yere. Adam item bastı, teklif verdim. Dedim bunun nedeni bu kadar. Kolluk bastı. yedi sekiz yüze pazarda var dedim. En fazla vereceğim altı altı yüz. altı buçuk veririm yani. beş yüz K için pazarı işgal etmem. Buradan dokuz yüz K'yı kıtladık hocam. Bak görüyor musun? Böyle olacaksın aslında. Fazla item bulamıyoruz. M D toplamaya devam. on üç nokta altı. En son bir hesaplama yapacağız. Ne kadar kazandık diye. Şimdi dokuz nokta altıdan çitin bol bulduk artı sıfır. Onu da alıyoruz. dokuz M altı yüz K sel fiyatı da on üç civarı bir şey olması lazım. Böyle hayırlı uğurlu olsun. Oğlum adam akıllı item basan yok. M D'leri bile satmıyorlar şu an. Ne yapıyorlar hiç fikrim yok ama M D'leri bile artı sekize devam <laughs> edecek adamlar yani. Çok hırslılar. Dolduracağım ya envanteri. iki üç pazarlık bir şey olacak. Çift çara koyacağım. Yani koyabilirsem tabii, o da ayrı bir şey. üç tane daha M D bulduk. Bunları da topluyoruz. on üç nokta altıdan alıyoruz. kırk nokta sekiz oluyor. <clears throat> kırk M sekiz yüz K. Bir sürü M D aldık. Çift çar koymak zorunda kalacağız. on üç nokta altıdan sekiz yüz. İyi, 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 iyi. Başka bir şeyin var mı? Başka item. Böyle yapışmak lazım. Bir şey buluyorsan, cevher buluyorsan kazmaya devam edeceksin. Bunu asla unutma. Hiçbir şey yapıyoruz. Buradan artı yedi M D'yi on üç M. Oğlum on üçmüş lan bunun bayı. Ben pahalıya alıyorum ha. Neyse on üçe bunu verdik. Adam do <laughs> Nereye gittin? Geldim. Dol de veriyor. Dol'le birlikte alacağız şimdi. altmış M'ye Dol yedi alacağız. Adam oyunu bırakıyor galiba. yetmiş üç. Aynen yetmiş üç nokta altı. Dol artı yedi aldık. Bir tane de M D aldık. İyi hadi hayırlı uğurlu olsun.
Tamam yüz on beşe bitsin ya.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Ben bu sefer harbiden iptal oldum.
<laughs> Gittik. on üç nokta altıya aldığımız şeyi on iki nokta sekize sattık. Hayırlı olsun kanka. O <laughs> fırsat geldikçe değerlendirmen lazım. Neyse şimdi şurayı bir hesaplayalım. Ne kadar para kazandık bu video içerisinde. Ondan sonra pazara bırakalım ve de videonun sonuna gelelim. Bu hareketi de her yerde göremezsin bak. Bunu sadece biz yaparız. Şimdi hepsinin en düşük fiyatına baktım. M D hariç on beş nokta ikiden saydık bunları. Belki on beş nokta sekize bile çıkabiliyor bunun fiyatları, değişiklik gösteriyor. Dolly seksen dört M'den saydım. Vortex Bowl'ları dokuz nokta sekizden, bunu da on dört nokta sekizden saydım. Pazara vergisi de ayrıca artı curtu düştüğünde hepsi satıldığı takdirde üç yüz on beş nokta dokuz M gibi bir para olması gerekiyor. Hani videoya başlarken iki yüz on iki M para var, bir de az çok D C Flash falan vardı. iki yüz yirmi ile başladık desek biz gene yüzde elli kar ettik.
Kral siktir git, vallahi bir şey yok ya.
Psikolojim bozuldu. Her video içerisinde şu kamerayı da biraz aşağı indirek ya. Buraya böyle yukarı çekiyor. Her video içerisinde yüzde elli kar etmeyi başarabiliyoruz. Ama en son yaptığım hareket on numara hareketti. Bunu da inkar etmemek lazım. Şimdi adama desem M D'yi almayayım diğerine param var. Vermeyecekti belki de. Dolar artı yedi. Güzel. Şöyle bir kalkanımız olmuş oldu. Pazarı kuralım. Hatta itemleri de aktarmak lazım yani bilgisayara falan. Bir tane M D pazarı kuralım. Bir tane de şunları kurarız. Satıldıkça da artık devam ederiz. Bir video daha deneyeceğim. Bir sonraki video içerisinde en azından beş altı gün içerisinde iki G B, iki buçuk G B kar edemezsem ondan sonraki videoda direkt sermayeyi kendim arttıracağım. Çünkü videoların hızlı gelmesi lazım. Böyle oldu mu hem geç satılıyor hem sürekli al ver yapamıyorum. Hani sermaye fazla olsa belki de günlük video atacağım ben buraya ya da iki günde bir video atacağım. O kıvama geleceğiz ama bakacağız.
Bakacağız hocam. Kanala abone oluyorsun. LoL videoları var. Onları da izliyorsun. İzlemiyorsan bile altta açık bırak, öyle dönsün. Bari şey yapalım. Knight kitlesini <laughs> izletemiyoruz. Bari yardım edin hocam. Ondan sonra başka başka da bir şey yok ya. Kanala abone oldun, like attın, yorum attın. Bu kadar fazla bir şey istemiyorum. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Bay bay.
Fucking hell. Ghost, you copy? Yes, sir. Any issues? Negative, sir. Out here.
Airstrikes are hitting enemy positions bordering Al Mazrah.